Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir gece pazarı açılışı daha yapacağız. Marketi göstereyim şöyle, marketimiz Glitch Pop operatör falan filan var. VP'miz şöyle 1000, buna bir şey alınmaz biliyorum da yani PKMS koleksiyonu falan var bakın burada bir sürü. Gece pazarımıza bastık ve berbat bir pazar. Şu dandikleri açalım ilk önce bir. Hadi bakalım. İyi lan bu. Bu güzel aslında. Bak, Phantom alınabilir. Phantom iyi. Şimdi şu bıçakları açalım. Bakalım birinci bıçağımız Uniclaw Glitch Pop Odin var. Oğlum bıçaktan Odin çıkabiliyor mu lan? 1300'e gelmiş. Bakalım pembeden ve ne çıktı gördünüz mü? Uuu, yağmacı Guardian. Abi bunu alabiliyorum lan. Alsam mı oğlum? Savaş biletin nasıl? Yok, Battle Pass hala kötü. Bunun bitiriş animasyonu falan yok değil mi o Phantom'un? Bakalım abi. Şunu çok sevdim, Oni Pençe'yi. Vandal. Hep Vandal abi. Hep Vandal ya. Bak şunu beğendim. Bu güzelmiş. Blue Book Phantom. Tamam. 5 year pass. Bunda da böyle pass'ler var. Burada pasta ve bir tane flex verecek bize. Bu bedelsiz parça ödüllerinde de gördüğünüz gibi şöyle bir kill banner da vardı. Hatırlayacağınız gibi. Ve evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.